Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Allah iyi olmaya çalışıyoruz.
Hayırdır abi, cezaevinde volta atar gibi atıyorsun.
Ne yapayım lan? İnsanlar artık bir şey söyleyeyim mi? Beş boyutlu olmuş. Gece gündüz her şeyini durmadan zamlandırıyorlar. Onu çözemedim.
Ee,
Çözmeye çalışıyorum, çözemiyorum.
abi zor. İşin zor o zaman.
Çok zor. Ev alacaktım. Gittim ev alacaktım. Kredi de kullandım. Ev sahibiyle biz 450'ye anlaştık. Geçen hafta.
Evet.
Tamam mı? Tamam. Kapora vereyim mi? Gerek yok dedi. Tamam ev senin dedi. Yarın dedi tapuya gideriz.
Evet.
Gittim kredi de kullanmışım.
Evet.
Bireysel kredi kullandım. Biraz da param vardı, altın vardı, bozdurdum. Seviniyorum o gece ev alacağım diye. Sabah oldu aradım. Abi gidelim tapuya. Yok dedi ben vazgeçtim. 450'ye dedi ben satsam ev bulamam. E ne diyorsun abi? Dedi akşam sana haber veririm. E dedim bak kesin ver ha, evi aramayayım.
Evet.
2+1. Bir de diyor ki manzaralı. Manzara ne?
Ne?
Manzara Göbek'te şey var, fiskiye var. O fiskiye manzara oluyor.
He, göbekteki yeşil alanı diyor.
Aynen.
<laughs> Evet.
Akşam oldu aradım. Abi ne yaptın? Dedi valla 500'e sana veririm. Abi dün 450'ye anlaşmıştık.
Evet.
Lan nasıl edek dedim sağdan soldan borç alayım dedim. Tamam geleyim kapora vereyim mi dedi yok. İzledim sabah gel tapuya gidelim. Tekrar borçlanacağım alayım. Karar vermiş.
Evet.
Ama dedim bak erkek ha. Erkek sözü.
Evet.
Mertçe söyleyeceğim.
Evet.
Tamam dedi olur kardeş dedi biz erkeğin armağan olduğu yerden gelmiştik. Lan baktım Allah Allah adam konuştu.
Evet.
Sabah oldu telefon açtım. Muhittin abi ismi de Muhittin var yemez.
Evet. Var yemez Muhittin.
Evet. Muhittin abi tapuya gidiyor muyuz? Dedi yok ben vazgeçtim. Ya niye sen bana demedin mi? E dedi ben düşünüyorum o evi bulamam dedi. Dedim Allah senin belanı versin. Evi mevini de almıyorum. Götürdüm bankadan o kredisini de geri verdim. Şimdi kirada oturuyorum. Ev sahibim de iyi.
Evet.
Eve sahip olamadık.
Hayırlısı abi ya.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Baktım araba yükselmiş. Ben de birine söz verdim. Dedim arabamı satayım.
Evet.
20 lira kar ediyorum. 20 bin.
Evet.
Ya 20 bin bir çalışan için az para değil ha.
Büyük para evet.
Büyük para ya. 30 bin olsa bir yıllık asgari ücret.
Aynen abi. Aynen. <laughs> Dediğin gibi.
<laughs> Ya insan fıttırıyor. Şimdi arabayı sattım.
Bu sefer araba bulamıyorum.
<laughs> Hayda.
Araba bulamıyorum. 4 gün bir arabayı bekledim. Sahibi İzmir'de. Yok İzmir'de gelecek.
Evet.
Yok geldi. Yok uçağa binecek. Yok uçağa bindi. Bekliyorum. Her gün arıyorum servisi.
Evet.
Servis de bana dedi garantili. Dedim kapora vereyim, gerek yok abi dedi.
Evet. Şu Insignia'nın sahibi.
Ah!
Evet.
Aynen anlatmıştım ben ya.
Evet, evet, evet.
Anlatmıştım. Arkadaşlara da anlatmıştım. Sonra dedi havaalanında daha inmemiş. Lan uçak düşmedi. Dedi abi onu boş ver dedi. Mersin'den yarın bir araba geliyor, kesin sana onu alacağız.
Evet.
Dedim emin misin? Eminim dedi. Araba sağlam, motoru şu bu. 180 bin lira.
Garanti veriyor.
He.
Evet.
Ben de tamam dedim. Avucumu da üfeledim. Dedim pahalıdır ama nasıl edeyim? Gene fiyatlar uçar.
Evet.
Yarın dedi 10'da dedi abi sen ara dedi, ya biz seni alırız ya sen gelirsin notere gideriz.
Evet.
Heyecandan bekliyorum. Arabayı satmışım. Kimseden araba da isteyemiyorum. Kimse vermiyor da.
Evet.
Adam sana diyor git evden al, hanımına da diyor lastiği indir.
Evet.
Öyleleri de var.
Var var. Evet.
Var bir arkadaşım öyle.
Öyle.
Ertesi gün oldu onda aradım. Abi araba daha gelmedi. 10.30'da aradım. Abi çıkmış yola, otobandan geliyor. 11'de aradım. Abi o herhalde otobanda arıza verdi. 11.30'da araba aradım. Dedim arabanıza da sokayım lan, bana araba maraba da boş ver.
<laughs>
İstemiyorum lan, eşek alacağım. Eşeğin heybesini de koyacağım üstüne kardeş. Bir heybenin bir cebine de akü koyacağım. Sağ sol sinyalleri de var. Ciddi söylüyorum. Eşeğime yemini verdim mi çarşıya motor yolunda giderim. Polis durdurduğu zaman kardeş benim sağ sol sinyalim var, ışığım var. Çünkü sağ sol sinyal çubuk yapacağım.
Evet. Elle de yapsan okey.
Heybenin üstünde. El yok, ele gerek yok, anne yaktıracağım.
Evet.
İnat et göreceğim ben. Türkiye'de bir numara olacağım. Ben eşek alacağım. Hadi Allah'a ısmarladık kardeşim benim.
Hadi, hadi güle güle abi, güle güle.
Seviyorum seni. Evet.